Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yepyeni bir network firması olan Unice'dan bahsetmek istiyorum. Tamamen Türk bir firmadır. Kurucumuz Sinan Şen'dir. Ortaklarımız ise Akten Kozmetik ve Fon Kozmetik'tir. Ürünlerimiz Türkiye'de üretiliyor. Helal sertifikaya sahip. Ayrıca sağlıklı ve bitkisel ürünler. Ürün çeşitlerimiz renkli kozmetik, kişisel bakım, cilt bakımı, parfüm, gıda takviyeleri, temizlik ürünlerinden oluşmakta. İçeriğinde ürünlerimizin SLS, ELS, paraben, parafin gibi ve ismini söyleyemediğim, söylemeyi beceremediğim birçok kimyasal madde bulunmamaktadır. Katalogdan kar oranımız %43 olup ürünleri üyelik tamamen ücretsizdir. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz Meva ile Güzellikler sayfasından Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Unice henüz Kasım 2020 tarihinde ortaya çıktı. Kataloğumuz ilk o zaman çıkış yaptı. Çiçeği burnunda henüz Kasım, Aralık, Ocak 3 katalog dönemi geçti ve Şubat dönemine girmek üzereyiz. Yeni başlayan bir firmaya göre ürün çeşitliliğimiz oldukça güzel. Ben daha önce başka bir firmadaydım ve o firmadayken şunu düşünüyordum. Bu network yapanlar, yani herkes çoktan kayıt olmuş, çoktan ürünleri tanımış, herkes kimden alacağını biliyor. Üye olmayanlar da kendi alacak insanlara belli. Ben bu firmada ne yapacağım diye düşünüyordum ve çok yükselen insanlara baktığım zaman onların katalogla, yani firmayla bütünleştiğini görüyordum. Bu nasıl oluyor diyordum. Yani atı alan Üsküdar'ı geçmiş, bize bir şey kalmamış diye düşünüyordum. Ve böyle düşünürken karşıma Unice çıktı. Türk firması olması, helal sertifikaya sahip olması ve kaliteden hiç ödün vermeyeceğini ispatlaması benim bu firmayı seçmeme neden oldu. Ve yeni bir katalog olması da bu benim zamanla katalogla, firmayla bütünleşeceğim anlamına geliyor. Yani bir gün gelecek ki ben diyeceğim Unice ben oldum, ben Unice oldum. Katalog benimle büyüyecek, firma benimle büyüyecek, ben de firmayla büyüyeceğim. Yani bir doğru orantılılık söz konusu. Bunu diğer networklerde de görebilirsiniz. Çok yükselen insanlar İşte birlikte büyüdükleri için o katalogla, o firmayla bütünleşiyorlar. Yepyeni bir ürünler olması, taze kan demek, kazanç fırsatının Türkiye'ye bunu tanıtacak olmanın bizler olduğunu gösteriyor. %43 kar oranı da ekip kurmak isteyen için gayet güzel bir kar oranı. Şimdi Ocak ayı için, 2021 Ocak ayı için yeni başladım ve tanışma paketi aldım. Tanışma paketimizin içinde neler var size bunları tanıtmak istiyorum. Tada! Unice at kestaneli balsam. Bunun içinde sarı kantaron yağı mevcut, kafein mevcut, masaj jeli, parafen ve parafin içermiyor. Son kullanma tarihi olarak 2023 Aralık ayı, tam 3 yıl son kullanma tarihi var ve bunun mililitresi 500 mililitre. Daha önce bu at kestane jelini kullanmış olanlar olabilir. Başka bir firmaya ait de bir jel var. Onu ben bir ay kadar düzenli kullandım ve hiç faydasını görmemiştim ve bunu daha kalitesini ilk sürdüğüm anda daha fark ettim. Şöyle bir koruyucu kapağı da var. Bunu daha çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel ferahlatıyor ve ağrıları alıyor. Yani bir ay kullanıp da hiç sonuç almamaktansa birkaç gün gibi kısa bir sürede güzel sonuçlar almak gerçekten beni kaliteli olduğunu da gösterdi. Beni çok etkiledi. Şöyle at kestanemizi kenara koyalım. Bulaşık deterjanı. Evet, bulaşık deterjanı başka bir firmanın da sağlıklı ve vegan ürününü almıştım, kullanmıştım. Evet, sağlıklı olması çok önemli. Başka bir firmaların sağlıklı ürünlerine laf edemem. Sağlıklı olması önemli ama bulaşık deterjanının, deterjanların, temizleyicilerin, çok amaçlı temizleyicimiz, lekeleri çıkarması, bulaşıklardaki yağı da çıkarması da önemli. Yani tamam sağlıklıdır ama yağı çıkarmadıktan sonra onun bana ne faydası olacak? Yani ikisinin birlikte olması gerekiyor. Hem temizleyici özelliğinin olması gerekiyor hem de sağlıklı olması gerekiyor. İşte bu yüzden Unice diyorum. Bulaşık deterjanımız ve çok amaçlı temizleyicimiz. Bu da 500 mililitre olarak geldi. Bu da sarımsaklı ve ginsengli şampuanımız. Evet, SLS, bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Paraben içermiyor.
Kaç mililitre? 300 mililitre. Şöyle açmak istiyorum. Size kutusunu çıkartıp göstermek istiyorum. Evet. Şöyle bir Vegan Life, tamamen bitkisel, doğaya zararı olmayan, doğaya zararı olmayan ürünün insana da zararı yoktur arkadaşlar. Ve BB krem, Bini BB krem, bu açmadım. Eko sınıfından diye yazıyor. Eko arkadaşlığı. Yani bu da bir vegan ürün arkadaşlar. Doğaya faydalı. Akden Kozmetik'e ait. SPF 15'e sahip bir BB krem. İlk defa açıyorum bunu sizlerle birlikte. Evet. 50 mililitre bir BB krem. Açıktan ortaya dönük bir krem bu. Sonrasında aloe vera el kremi, %50 aloe vera içeriyor. Doğal ham maddeler içerir diye yazıyor üzerinde. Bu da gayet güzel bir ürün. Daha denemedim. <laughs> Ve oje. Kırmızı renkli bir oje. Bunu bugün kullanmayı düşünüyorum. Beyazlatıcı sabun. Bunu kullananlar o kadar çok methettiler ki Vegan Life. Bunu hemen görür görmez söylemek istiyorum. O kadar çok methettiler ki lekeleri çıkardığını, başka firmalarda kullandıklarında sonuç alamadıklarını, bunu kullandıklarında çok hızlı bir şekilde sonuç aldıklarını söylediler. Bu yüzden bunu zaten ayrıca almayı düşünüyordum. Tanışma paketinin içinde olması da benim için büyük bir avantaj oldu. Yani tanışma paketinin içinde almak istediğim her şey var. Bunun kullanımı, yüzünüzü nemlendiriyorsunuz, sabunu elinizle köpürtüyorsunuz, yüzünüze maske gibi sürüyorsunuz. 2-3 dakika köpük yüzünüzde bekliyor ve duruluyorsunuz. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Dışarı koymayayım, içeri koyayım. Bu da sihirli sünger. Eriyen sihirli temizlik süngeri, ikili paket yazıyor. 1 ve 2. İçinde ikincisi de var. İkili paket. Bunu keserek de kullanabiliyorsunuz temizlik süngerini. Mikrofiber temizlik bezi.
Boyu 30'a 40 santim sanıyorum. Katalogda öyle yazıyordu. Evet. Şimdi tanışma paketimizin içinde olanlar bunlar arkadaşlar ve bir de parfüm numune seti aldım. Tabii kokularını da size buradan gösterebilmek isterdim ama maalesef ki kokular <laughs> gösterilemiyor. Şöyle tanışma paketini kenara alayım. 500 liralık ürünler tanışma paketinde bana 150 liraya geldi. Onu da belirtmek istiyorum. Bu da Fon Kozmetik'e ait parfümlerimiz. Parfüm numunelerimiz. Parfüm numunelerimiz bayan ve erkek parfümleri, 5'er mililitrelik parfümler ve numuneleri denemek için bile fıs fıslı şişelerde arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel. Kokular gerçekten çok muhteşem. Yani bir de üstelik bazı firmalarda yani acaba o mu güzeldir, bu mu güzeldir diye tereddüt ediyorsun ama bunda ben kokularını, yani şurada 24 parfümün hepsinin kokusunu çok beğendim. Hem bayan hem erkek parfümlerinin kokuları gayet de güzel arkadaşlar. Bu set numune seti henüz şu an 24'lü üründen oluşmakta ve 100 liraya Ocak ayında aldım. Bütün parfümleri tek tek alıp denemektense böyle numune alıp hangi parfümü alacaksın ve ona karar vermesi daha güzel ve müşterilere denetirken de çok faydası olacak bir şey. Fıs fıslı şişede olması ve 5 mililitre olması, mililitresi de az değil. Gayet hoş. Kataloğumuzu göstermek istiyorum. Şöyle 195 sayfadan oluşuyor. Kataloğu ayrıca da bir sizinle video çekerek göstermek istiyorum. Şubat ayı malum sevgililer günümüz. Yepyeni çıkan ürünlerimiz var. Her katalogda yeni ürünler bizi bekliyor olacak. Çünkü firma olarak üçlü bir araya gelmiş bir firma olarak yeniyiz. Network'te yeniyiz. Bu yüzden daha da gelişeceğiz. Birlikte gelişeceğiz. Daha ayrıntılı bilgi için bu işi yapmak istiyorsanız ben de bu işte varım. Bir işin, bir network'ün başlangıcında yerimi alıp o firma ile birlikte ben de büyümek istiyorum diyorsanız Instagram'dan Meva ile Güzellikler sayfasından DM atın lütfen. Görüşmek üzere.